Kar, bu işi senin karışmanı istemiyorum. Parayı bırak. Fuck you motherfuck dedirtme bana. Lanet olası pislik, param nerede?
Paranın yarısı burada işte, anlamıyor musun he? Yarısını da Richard yakmış kafası güzelken.
Beni alakadar etmez Richard'ın yakıp yakmaması pislik adam.
Richard'la konuşacağım ama biraz sakin olman lazım. Adamı fazla darlama dostum, onun da bir ailesi var. Sadece sarhoşken bunun farkında değil.
Biliyorsun, beni çok iyi tanıyorsun dostum.
Evet dostum, ezelden beri tanıyorum.
Sinirlendiğim zaman
Ben de sinirlendiğim zaman gerilebiliyorum ama yapacak bir şey yok ha.
Teksas'ı yaktığım günü hatırlıyor musun Kar?
Evet dostum, dün gibi hatırlıyorum.
Bir adam yüzünden milyonlarca kişiyi yakmıştın. Hatırladın mı o günü?
Hatırladım dostum.
Şimdi ben bunları dilim dilim etsem haksız mıyım? Lanet olası benim param nerede?
İşte burada dostum, al.
Yarısıyla ne yapayım ben? Bitches'larına mı ben? Gülme lanet olası pislik, ciddi ol.
Lanet olası herif, arabayı düzgün sür, tamam mı?
Anlaşıldı Amerikalı pis zenci seni.
Bana nasıl pis zenci dersin ha? Zencileri sevmediğimi bilmiyor musun dostum?
O zaman bir fahişe gibi konuşmayı kes ve arabanın tadını çıkar.
Tamam dostum, sakin ol, sakin ol, araba kullanıyorsun ha.
Avradını piçis yaptım. Sen benimle ne hadde bu şekilde konuşursun ha?